Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin kırk altıncı maddesine göre AİHM kararları taraf devletler bakımından bağlayıcıdır. Taraf devletler AİHM kararlarına uyma yükümlülüğü altındadır. Normlar hiyerarşisi bir ülkedeki çeşitli hukuk normlarının bağlayıcılığı bakımından farklı etkilere sahip olması ve normlar arasında bir altlık üstlük ilişkisi bulunması anlamına gelir. Bunun sonucu olarak hiyerarşide daha alt seviyede bulunan normlar üst norma aykırı olamaz. Ülkemizde normlar hiyerarşisinin en üstünde anayasa yer almaktadır. Anayasanın on birinci maddesine göre anayasa hükümleri yasama, yürütme ve yargı organlarını, idare makamlarını ve diğer kuruluş ve kişileri bağlayan temel hukuk kurallarıdır. Kanunlar anayasaya aykırı olamaz. Normlar hiyerarşisinde anayasadan sonra kanunlar, sonra da Cumhurbaşkanlığı kararnameleri, yönetmelikler ve diğer adsız işlemler gelmektedir. Anayasanın doksanıncı maddesine göre usulüne uygun bir şekilde yürürlüğe konmuş uluslararası sözleşmeler kanun hükmündedir. Dolayısıyla uluslararası sözleşmeler kanunlarla eş düzeydedir. Ancak bu maddenin son fıkrasına göre insan haklarına ilişkin uluslararası sözleşmelerin kanunlarla çatışması halinde uluslararası sözleşme hükümleri esas alınır. Bu hüküm açıkça insan haklarına ilişkin uluslararası sözleşmeleri kanunların üzerine çıkarmaktadır. Yani bir konuda yasada yer alan düzenleme usulüne göre yürürlüğe konulmuş Türkiye'nin taraf olduğu insan haklarına ilişkin bir sözleşmeye aykırılık taşırsa söz konusu düzenlemenin uygulanma kabiliyeti ortadan kalkar. Bu çerçevede Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi yani AİHM kararlarının kanunlarda yer alan düzenlemelerle çatışması halinde Türk yargıcının nasıl karar vereceği sorunu ortaya çıkar. Öncelikle belirtmek gerekir ki AİHM bir uluslararası mahkeme olup kararlarının yasal bir niteliğe sahip olduğu söylenemez. Adı üzerinde AİHM kararı bir mahkeme kararıdır. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin kırk altıncı maddesine göre AİHM kararları taraf devletler bakımından bağlayıcıdır. Taraf devletler AİHM kararlarına uyma yükümlülüğü altındadır. Ancak taraf devletler AİHM kararını nasıl yerine getireceğini belirlemede takdir yetkisine sahiptir. Ne var ki bu takdir yetkisinin keyfi kullanılabileceği ve AİHM kararını etkisiz kılacak şekilde uygulanmasını savsaklayabileceği anlamına gelmez. Bir taraf devletin AİHM kararının gereğini yerine getirip getirmediğini denetleme yetkisi ise Avrupa Konseyi'nin bir organı olan Bakanlar Komitesi'nin yetkisindedir. AİHM'in bir başvuruda ihlal tespit etmesi halinde Bu kararın uygulanmasının üç boyutu ortaya çıkar. Eğer mahkeme başvurucu lehine tazminata hükmetmişse taraf devlet kararın kesinleşmesinden sonra üç ay içinde bu tazminatı ödemek zorundadır. Bu tazminat maddi ve manevi zararların yanı sıra yargılama giderlerini de kapsayabilir. Diğer taraftan mahkemenin tespit ettiği ihlalin giderilmesi için başvurucu lehine özel önlemlerin ve benzer başka ihlallere sebep olmamak için genel önlemlerin alınması gerekir. Kural olarak AİHM bu özel ve genel önlemlerin neleri kapsayacağı konusunda bir karar vermez. Taraf devletin kendisinin bu tedbirleri belirlemesi ve uygulaması gerekir. Fakat Bakanlar Komitesi alınan özel ve genel önlemlerin yeterli olup olmadığını denetler. Bazı hallerde AİHM bir kararın gereğini nasıl yerine getirebileceğine karar verebilir. Örneğin ihlalin doğrudan yasal düzenlemeden kaynaklandığı sonucuna ulaşırsa AİHM kararın uygulanması için yasada değişiklik yapılması gerektiğini belirtebilir. Bu gibi hallerde uluslararası mahkeme olan AİHM'in tespiti Türk ulusal yargıcı açısından bağlayıcıdır. Yani Türk Kanunu'nun Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ile çeliştiğinde Türk yargıcının uyuşmazlığı doğrudan sözleşmeye göre çözmesi gerekir. Nitekim Anayasa Mahkemesi de Sevim Akat Eşki başvurusunda bu yönde bir karar vermiştir. AİHM'in doğrudan kırk altıncı madde bağlamında karar vermediği durumlarda da ihlal kanundan kaynaklanıyorsa aynı sonuca ulaşmak gerekir.